Evet, bakın yaptığım şeye. Okulda yanlışlıkla oldu. Okulda aldım. Şöyle bir şey yaptım. Bakın. Şeker. Şöyle çekiyoruz. Bu boş. Bakın. Şöyle şekerler oluyor. Belki annenizin babanızın küçüklüğünde vardır bu şekerler. Sonra bunu şöyle bir kapak yaptım. Kimler Lapseki'de yaşıyor ya da Çanakkale'de? Yorumlara yazsın. Yazanlara kalp atacağım. Anam yanlış yaptık ya. Bunu götürecektik. Tamam oldu. Şunu da şöyle koy. Evet, gelin. Ne yaptık? Ne yapalım? Ne yapsak? Bir dakika. Dur. Dur, bekleyin. Ya da beklemeyin. Size ne göstereyim? Kitap. Kitap mı okusak? Bekleyin. Evet, geldim. Şimdi bakın çok güzel bir oyuncakla size bir şey yaptıracağım. Bakın. Böyle bir oyuncak.
Hı. Bak. Belki vardır evlerinizde bunlardan. Bak. Şunun ne olduğunu sorarsanız araba motoru bu. Bakın. Bak. Şu da şöyle daha büyük bir araba motorumuz. Bir de şöyle bir motorumuz var ama kırılmış. Yani kırılmış derken çıkmıştı şimdi. Takalım onu. Şöyle değişik bir şey oldu. Başka yapmamı şöyle bir arım. Bence bakın bunları bir toplayalım, toplayayım. Toplayayım, ben size bir çok güzel bir şey göstereceğim. Yani göstereceğim değil de yapacağız. Bekleyin. Bu arada YouTube kanalı açmak isteyenlere ben YouTube kanalında yeni buldum. on altı aboneydi, yirmi üç aboneye çıkarttım. İlk üçüncü videom falan olacak bu. Yeni başladım. Bu arada bunu hangi saatte izlediğinizi yazın yorumlara. Oyun hamurlarıyla oynayacağız bu videoda. Oyun hamurları buluyorum. Bir tane buldum. Bulduklarımla oynayacağız. Hangisi? Kırmızı, sarı kapaklı. Bence ikisini de oynayalım ama ilk önce bunu. Şimdi aşırı yumuşaklar, ben yaptım renklerine.
Bakın şöyle bir rengi var. Ben bunu anaokulundan beri yapmaya çalışıyorum. Gri oldu, yeşil oldu. Bayağı bir renk yaptım. Bu arada yaşımı soranlar yediye girdim. Ve üç dört ay önce yediye girdim. Hani üç dört ay olmamıştır da birkaç hafta olmuştur. altı yedi hafta. Hah, bakın böyle kocaman. Anam bu birazcık sert. Kuruyor. Kurumak üzere. Şu bu çok yumuşaktı. Bu da Ahmet arkadaşımın verdiği Suriyeli. Şimdi bunu kapatıyoruz. Buna geçiyoruz. Bunu da ben yaptım. Birazcık bok rengine, kaka rengine benzemiş olabilir. İçi boş, başka bir şey yok. Bu arada oyun hamurları kurumak üzere ya da çok sert olanlar varsa şöyle yapabilirler. Islak, içine ıslak mendili sarıp uzun uzun süre açmadan e, bir oda sıcaklığında bir dolaba bırakmanız gerekiyor. Böyle birkaç hafta. Ondan sonra ben öyle yaptım anaokulunda. Da çok iyi oldu bunlar. Şimdi kaçıncı sınıfa gidiyorum? Sence? İkiye başladım. Şimdi ne yapalım? Şimdi bir dakika. Ta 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 tam. bir T L. Sihir yaptım. Aldım. Şimdi bunu basalım böyle. Anladınız ne yapacağımı?
Bakın. Çok görünmüyor. Diğer tarafında bastım. Ama gözükmüyor. O yüzden sihir yapıp geri gönderiyorum bunu. Fokus. Fokus. Gitti. Evet, şimdi bu renk ilk gösterdiğim.